Masalsec Seçkin Masallar Serisi yetmiş dokuz. Kahraman Karga. Uzun yıllar önce ormanların birbiri ardına sıralandığı bir çağda hayvanlar, insanlar ve bitkiler dostça bir arada yaşıyorlardı. Öyle bir düzen, öyle bir ahenk vardı ki birbirleri için kıymetli olduklarının farkındaydılar. Örneğin bitkiler yayılmak, saçılmak ve gelişmek için arıların ne kadar önemli olduğunu sürekli birbirlerine hatırlatırlardı. Ve bu nedenle de arılara ayrı bir özen gösterirlerdi. Hiçbir çiçek arılara yaklaşma bana, konma dallarıma gibi bir cümle kurmazdı örneğin. Ya da ağaçlar, hayır arılar, buraya asla kovan yapamazsınız gibi söylemlerde bulunmazlardı. Gökyüzü alabildiğince mavi, yeryüzü alabildiğine yeşil ve denizler uçsuz bucaksızdı. Balıklar oyunlar oynarlardı, şarkılar söylerlerdi. Günlerden bir gün insanoğlu ağaçlarla eşya yapmaya karar verdi. Ve dediler ki kuruyan ağaçlardan kendimize önce koltuk, sonra sandalye yapalım. Bunlar bittikten sonra e, doğal olarak masaya da ihtiyacımız var. E nerede yemek yiyeceğiz? Hep yere otur otur ayaklarımız ağrıdı. Bir de kendimize masa yaparız diye düşündüler. Ve bir grup ormancı ormana geldi. Kuruyan ağaçları kestiler önce ki yapmaları gereken buydu aslında. Çünkü ağaçlar kuruduğunda onları değerlendirebilirsiniz çocuklar. Ama eğer ki kuru olmayan bir ağaç keserseniz o zaman o ağacın yaşam hakkını elinden almış oluyorsunuz. Bu gelen ormancılar başlarda buna çok dikkat ettiler. Fakat ardından bu iş endüstriye, ileride öğreneceksiniz büyüdüğünüzde ortaokul ve lise çağlarında bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Yani para kazanma metoduna döndükçe farklı insanlar, farklı gruplar da ormanlara dadandılar ve ağaç kesme işi biraz karıştı. Tam bu dönemlere denk gelen bir çağda kahraman bir karga dedi ki hayır, böyle yapamazsın insanoğlu. Sen sadece kuruyan ağaçları budayıp kesip onlarla eşya yapabilirsin kendine. Onlarla koltuk yapabilirsin. Onları değerlendirip kağıt üretebilirsin örneğin. Ama henüz kurumamış bir ağacı kesmene asla izin vermeyeceğim.
İnsan buna karşı çıksa da kahraman karga çok kararlıydı. Ve çağırdı arkadaşlarını. Onlarla bir konuşma yaptı. Dedi ki, arkadaşlar, ormanlar bizim yaşam alanımız ve buraya gelen bazı kötü niyetli kimseler bizim dostlarımız olan ve henüz çok genç olan ağaçların da canını yakıyorlar. O nedenle onlara izin vermemeliyiz. Ben anlatmaya çalıştım fakat aynı dili konuşmadığımız için çok başarılı olamadım. Nasıl bir yöntemle onlara bunu anlatabiliriz? Buna bir karar vermeliyiz. Hatta Bilge Karga'ya da sorabiliriz bunu. O büyük ihtimal bize yol gösterecektir dedi. Ardından Kargalar Konseyi kararlarını verdiler ve Bilge Karga'nın yanına gittiler. Bilge Karga'ya öyle sürekli her zaman gidemezler. Biraz yaşlandıktan sonra hafif aksileşti. Fakat bu aksileşme durumu asla onu egolu, kibirli ya da kendine beğenmiş yapmadı. Daha çok yardımsever biri haline getirdi onu. Fakat yalnızlığı sevmesi biraz daha arttı. Yani biraz daha yalnızlığı sevmeye başladı geçmişe göre. Daha çok seviyor yalnızlığı desek daha düzgün bir cümle kurmuş oluruz aslında. Ve Bilge Karga'ya gittikten sonra Bilge Karga'ya durumu anlattılar. Bilge Karga gözlüklerini burnunun üzerine indirdi. Gözlerini kıstı ve şöyle biraz düşündü. Dedi ki, bu durumu yazılı bir kağıtla insanlara sunalım. Diyelim ki ormanların kuralı bir. Asla bir başka canlıya zarar vermemelisin. Ormanların kuralı iki. Eğer ki birlikte yaşayacaksak bir diğerinin yaşam hakkına saygı duymak zorundayız. Muhakkak bu kurala uymalıyız. Ormanlar kuralı üç. Benim var olma sebebim sen, senin var olma sebebin de benim. Bunu asla aklından çıkarmamalısın. Ve son kural, en önemlisi. Asla ve asla ben kurumadıysam beni kesmemelisin. İmza ağaçlar. Bunu insanlara götürmeden önce bir de dediler ağaçlara soralım bakalım onların düşünceleri neler. Ardından tüm hayvanlar bir araya geldiler ve ağaçlara gitmek üzere organize oldular. Bu organizasyonun başını her zamanki gibi yine Bilge Karga çekti ve gittiler ağaçlara tek tek sordular. Ey güzel ağaçlar, sizin zaman zaman meyvenizi yeriz. Ve hatta çok yorulduğumuzda güneş tam tepedeyken gölgenizde uyuruz ve siz buna izin verirsiniz. Bizler sizin yerinize karar almış gibi olduk ama Lakin durum çok önemli çünkü birdenbire insan sayısı arttı ve bu popülasyon bazen düşünmeden hareket edebilen bir kabiliyete sahip. O nedenle içlerinde durumu anlamayan ya da analiz edemeyenler varsa ki haliyle olacak, biz onlara söyleyelim, bir daha sizin canınızı yakmaması için gereken müdahaleyi kendi aralarında yapsınlar birbirlerine ve her biri bir diğerini telkin edeceği için de, yani uyaracağı için de yanlış kabahatlerin önüne geçmiş olacağız. Ne dersiniz? Kiraz ağacı, görkemli kiraz, döndü vişneye gülümsedi. Vişne ağacı döndü kavağa gülümsedi. Kavak ağacı da hepsinin adına konuşmayı çok seven çınar ağacına seslendi. Sevgili çınar, sen bizim ne düşündüğümüzü aslında biliyorsun. Biz Bilge Karga'ya katılıyoruz. İnsanlar artık bir yerde durmalı, durları, durakları olmalı ve bunun farkına varmalılar. Bilinçlerinde artık gereksiz yere kesim yapamayacaklarını anlamalılar. O nedenle biz Bilge Karga'nın kararına uyuyoruz ve burada bunu herkese açıklamak için senin tavsiyene sunuyoruz dediler. Çınar ağacı bir durdu. Fış diye böyle bir rüzgar esti. Ardından kararını açıkladı. Arkadaşlar, ben de sizin gibi düşünüyorum. Sizler meyvelerinizle hem hayvanlara hem de insanlara enerji sağlıyorsunuz. Onların sağlıklı yaşamaları için elinizden gelen her türlü gerekli minerali, vitamini onlara sunuyorsunuz. Bu konuda sizlere çok teşekkür ederim. Aynı zamanda arılar da bizlerden gerekli besinleri alıp farklı farklı yerlere götürüp tozlaşmayı, bunu yine ortaokul ve lisede çok daha iyi öğreneceksiniz. Tozlaşmayla birlikte bitkilerin hayata tutunma evreleri başlar çocuklar. O nedenle önemlidir. Bunları sağladığınız için tabii ki sizin kararınıza ben bizzat uyacağım ve Bilge Karga'nın önerilerine katıldığımı herkesin huzurunda açıklıyorum dedi. Ardından Bilge Karga, hadi arkadaşlar şu işi bitirelim ve insanlarla bu konuyu konuşup kökten sorunu çözelim diyerek uçmaya başladı. Gökyüzüne doğru alabildiğince yükseldi. Bilge Karga'nın arkasında Kahraman Karga, onun arkasında diğer arkadaşları, hep beraber tam on sekiz karga gökyüzüne doğru yükseldiler. Bulutları arkalarına aldılar ve hızlıca insanların olduğu bölgeye geldiler. Ve ardından yere sert bir iniş yaparak hemen Bir arada yan yana yürümeye başladılar. Bilirsiniz kargalar yürürken böyle sağa sola çok sallanarak yürürler. Çünkü onların iki ayakları var. Ama bu ayak dediğimiz şeylerde de parmaklar olmadığı için oldukça zorlanıyorlar. Aslında tırnakları yere değdiğinden çok güçlü basamıyorlar yere. Ve insanlara seslenmeye karar verdiler. Çünkü çok yorucu oldu bu yürüme işi. İnsanoğlu bunu anladı. Aa, karga kardeşler gelmiş. Kesin bize söyleyecekleri var. Hemen yanlarına geldiler. Bilge karganın e, susadığını fark ettikleri için de onlara Bilge Karga'ya verdikleri sudan diğer arkadaşlarına da dağıttılar. Bilge Karga teşekkür etti. Çok naziksiniz. Gerçekten bunca yol geldik ve çok yorulduk. Ama size kararımızı açıklayacağız. Bizler sizin kesinlikle yaş ağaçlara e, gelip de yaş ağaçları kesmenizi istemiyoruz. O nedenle kuruyan tüm ağaçlara bu uygulamayı yapabilirsiniz. Fakat yaş ağaçlara dokunmak yok. Bu karara sonuna kadar katılıyoruz dedi insanlar ve biz de zaten böyle olması gerektiğini kendi aramızda görüştük ve tüm insanlarla buna paylaşmıştık. O nedenle hiç endişe etmeyin, artık her şey istediğiniz gibi olacak. Kargalar çok sevindi, dans ettiler, eğlendiler ve o günün akşamında doğruca ormana geri döndüler. İnsanların kararını çınar ağacının altında tüm hayvanlara ve tüm ağaçlara açıkladılar. Ağaçlar hep bir aradan şarkı söylemeye başladılar. Hep, hep bir ağızdan şarkı söylediler. Hayvanlar buna dans ederek eşlik ettiler ve bu mutlu haberi hep birlikte kutladılar. O günden sonra bir daha kurumayan hiçbir ağaç kesilmedi ve hayat birlikte yaşadıkça güzelleşti. Masal burada bitti çocuklar. İyi uykular.